Herkese selam. Yavaş yavaş şirketlerin ne kadar temettü verebileceği konuşulmaya başladı. O yüzden sizler için ve tabii kendim için de iki bin yirmi dört temettü stratejimizi nasıl belirleyebiliriz ve bunu nasıl takip edebiliriz? Onunla ilgili bir video hazırlamak istedim. Kısa bir video. Ondan önce kısa bir endeks yorumu yapmak istiyorum. BIST yüz endeksi sekiz bin iki yüz puanı aşmadığı sürece ve bu sekiz bin iki yüz puan ve üstünde bir iki gün böyle kalmadığı sürece ben şu anki yükselişlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. O yüzden sekiz bin iki yüz puanı önemli. Biz bu puanı takip etmeye devam edeceğiz. Altının ons fiyatı videoyu çekerken baktım iki bin yirmi üç dolardı. Yine alım için uygun gibi duruyor. Hem borsa hem de altında ben özellikle yılın ikinci yarısını bekliyorum. Asıl vurgunu o zaman yapmayı düşünüyorum. Şimdi ne dedik? iki bin yirmi dört yılında şirketlerin temettü performansı nasıl olur? Alfabetik sıraya göre bir liste düzenledim. iki bin yirmi dört yılında minimum temettü hedefimiz yüzde beş olacak. Neden yüzde beş? Biliyorsunuz ben e, temettü alma olayını kira alma olayına benzetiyorum. Aslında ikisi de benzer şeyler. E, normalde şöyle düşünelim. Bir daire var. beş milyon liraya daireyi satın aldınız. Bu daireden yıllık e, yüzde altı e, kira geliri elde etmeniz gerekiyor. Bu da yirmi beş bin lira ediyor. yirmi beş bin lira. Ama şimdi bunun bir vergisi var. Ee, bu vergiyi bir çıkmanız lazım. Devlete vergi ödüyorsunuz. O vergi de iki kira bedelini bir kere bir vergi olarak ödediniz. Bir kira bedeli de işte emlak vergisiydi. Evin bilmem ne tadilat masraflarıydı. Öyle çıkın. Yani sizin o on iki kira, on artı iki kira, oradan üç kira çıkın, kalıyor dokuz kira. Bu da ben bunu sizler için video çekmeden önce hesapladım. Ee, elinize e, yıllık bazda bu sefer yüzde altı değil, net kemiksiz yüzde dört buçuk kar kalıyor. Temettü olayında ise yüzde beş temettü aldık mı? Aldık. Bunun yüzde onunu bu sefer vergi olarak ödüyoruz. Ne etti? yüzde dört buçuk. Yani en az yüzde beş temettü almalıyım ki benim e, kira gelirim gibi olsun. Yani benim belirlediğim sınır bu. Ha, siz isterseniz kendinize başka sınırlar, başka değerler belirleyebilirsiniz. Tabii şu da var. Kira geliri elde edip vergiden kaçınmanın bir yolu var mı? Evet, bu var. Fakat çok zor bir yol. Nasıl olur? Şöyle söyleyeyim. Yasal yani bu anlattığım olay. Eğer ki kira geliriniz düşükse, iki bin yedi yüz kırk dokuz lira aylık kira geliri alıyorsanız bunu hesapladığınızda, yıllık bazda hesapladığınızda otuz iki bin dokuz yüz seksen sekiz lira ediyor.
E, bu kadar az kira geliri olan bir kişinin vergi ödemesine gerek yok. Çünkü iki bin yirmi dört yılında yıllık otuz üç bin lira ve daha fazlası için bu vergi geçerli. Fakat yani ben iki bin e, işte yedi yüz kırk dokuz liraya bir kiralık daire burada ki oturduğum yerde hani öyle şey bir yer değil. Bir kiralık daire falan yok. Bu şu caddede on bir bin on iki bin liradan <laughs> başlıyor. İstanbul'u falan geçtim zaten de. Ee, hani vergi ödemek aslında önemli. Şöyle önemli. Yarın bir gün bankadan kredi alacaksınız. Banka diyor ki getir kardeşim diyor. Senin ne gelirin var? Sen de diyorsun ki işte benim bir asgari ücretim var. Ama diyor bu yetmez diyor. Aa diyorsun bak bir de benim bu kira gelirim var diyorsun. Ha diyor. Yani e, verginizi öderseniz bu şekilde, yani yasal bir zemine kendinizi oturtturursanız e, bankadan konut kredisi almanız da kolaylaşır sonraki aşamalarda. Bu çok önemli. O yüzden mutlaka e, vergilerimizi ödeyelim. E, oradan hani bir kaçak kuçak işler işlere kalkışmayalım. Şimdi temettü anlamında dikkatimi çeken şirketler hangileri? Alfabetik sıraya göre önce Aksa şirketinden başlamak istiyorum. Aksa şirketinin son on yıllık temettü verimi yüzde elli beş ve iki bin yirmi üç yılında en son yüzde iki nokta seksen sekiz temettü ödemesi yapmıştı. Bu sene yine ben temettü ödemesi yapmasını, daha yüksek bir temettü ödemesi yapmasını ve şirketin değerinin de yükselmesini bekliyorum. Aksa'dan umutluyum. Tabii burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir öngörü ve tahmindir arkadaşlar. İkinci şirketimiz Çelebi. Analistlere göre Çelebi şirketi bu sene yüzde yedi temettü ödemesi yapabilir. Bu kabaca bir tahmindir. Bunların hepsi kabaca bir tahmindir. E, doğruluk payı hiç olmayabilir de. iki bin yirmi üç yılında net yüzde altı nokta kırk sekiz temettü ödemesi yapmıştı. Üçüncü şirketimiz DOAS, yani Doğuş Otomotiv. Bu şirket analist tahminlerine göre iki bin yirmi dört yılında en çok temettüyü bu şirket, bu şirket verecek. yüzde on beş belki daha fazla bir temettü verimi olabilir diye söyleniyor. Beklenti Doğuş Otomotiv'de çok yüksek. Zaten Doğuş Otomotiv iki bin yirmi üç yılında bakın net yüzde on bir nokta on dokuz temettü ödemesi yapmıştı. Doğuş Otomotiv'in son on yıllık temettü performansı yüzde elli dört nokta sekiz. Dördüncü şirketimiz Enerjisa. Analistler iki bin yirmi dört yılında Enerjisa yani E N J S A şirketinden yüzde dokuz bir temettü verimi bekliyor. Enerjisa iki bin yirmi üç yılında güzel bir temettü ödemesi yapmıştı. Net yüzde altı nokta otuz beş temettü ödemişti yatırımcısına. Beşinci şirketimiz Ereğli Demir Çelik. Geçen sene temettü ödemesi yapmadı ama ben bu sene şahsen Ereğli Demir Çelik'in yatırımcısını üzmeyeceğini ve temettü ödemesi yapacağını düşünüyorum. Zira Ereğli Demir Çelik'in son on yıllık temettü verimi yüzde altmış iki nokta üç. Altıncısı Ford yani Froto. Analistler Froto'nun yüzde dokuz ile on arası bir temettü ödemesi yapmasını bekliyor iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi üç yılına geri dönecek olursak o zaman yüzde net beş nokta yirmi beş temettü ödemesi yapmıştı.
Yedincisi İskenderun Demir Çelik. Yine tıpkı Ereğli Demir Çelik gibi ondan da bu sene temettü ödemesini bekliyorum. Geçen sene yapmamıştı. Son on yıllık temettü ödemesi verimi yüzde altmış beş nokta üç. Sekizincisi Petun yani Pınar Et ve Un. Son on yıllık temettü verimi yüzde elli iki nokta sekiz. iki bin yirmi üç yılında da yüzde beş nokta on sekiz temettü ödemesi yapmıştı. Dokuzuncu şirketimiz T T R A K yani Türk Traktör. Analistlerin yorumuna göre bu şirket iki bin yirmi dört yılında yüzde on ile on iki arası bir temettü ödemesi yapmasını bekliyor analistler. Son, e, en son iki bin yirmi üç yılında ise yüzde beş nokta yetmiş altı temettü ödemesi yapmıştı. onuncu şirketimiz Tüpraş. Yine analistler Tüpraş'tan iki bin yirmi dört yılında yüzde on on iki arası bir temettü verimi bekliyor. iki bin yirmi üç yılında güzel bir temettü ödemesi yapmıştı. Net yüzde on nokta elli dört yatırımcısına temettü ödemişti. on birinci şirketimiz Vestel Beyaz Eşya yani Vesbe son on yıllık temettü verimi yüzde elli dört nokta dokuz ve iki bin yirmi üç yılında net düşük vermiş, yüzde bir nokta on dokuz temettü ödemesi yapmıştı. İşte bu yüzden ben bu sene e, Vesbe'den daha yüksek bir temettü performansı, en az net yüzde beş temettü ödeyebileceğini düşünüyorum. Özellikle ihracatı çok çok güçlü bir firma. on ikinci ve sonuncu şirketimiz Yataş. Analistler Yataş'tan da iki bin yirmi dört yılında yüzde dokuz temettü verimi bekliyor. E, Yataş iki bin yirmi üç yılında en son yüzde iki nokta seksen altı temettü ödemesi yapmıştı. Temettüler şu açıdan önemli. Mesela epeydir biliyorsunuz Ekim ayından bu yana hisse senedi piyasası çok kötü. Ama o kötü dönemde düşüşlerde bu saymış olduğum şirketlerden biriktirenler bakın böyle yüksek temettü iyi bir yastık görevi görür. Yani böyle sırtını dayayacak bir dayanağın oluyor. Boşluğa düşmüyorsun. İşte böyle endeksin düştüğü zamanlarda lot miktarını artırırsan temettü mevsimi geldiğinde Mart ve Haziran ayı aralarında genelde temettü ödemesi Türkiye'de oluyor. O zaman rahat edersin. Onun dışında katıl butonu ile aramıza katılan son takipçim Sayın Kerem Tanrıverdi'ye buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Katıl butonu ile ilgili gelen sorulara şöyle bir cevap vermek istiyorum. Benim orada her gün yaptığım yatırımları görüyorsunuz, e, izliyorsunuz. Bu size uyar ya da uymaz. E, oradan hani ben kendim güzel kazançlar sağlıyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Onun dışında endekste yukarı aşağı hareketlerin ben Şubat ayının sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden borsada birazcık daha böyle e, hareketsiz ve stabil duruyorum. E, borsada şu an çok kımıldama, yerinden kımıldama taraftarı değilim ve sakın kredili işlem yapmayınız. Kredi, kredili işlem bakın uzun vadede pişmanlıktır. Hele ki e, şu ortamda çok tehlikelidir. Şahsen ben şirketlerle olan ortaklığımı sürdürmeye devam ediyorum. Beklemedeyim. Bakalım neler olacak ama inanıyorum ki çok güzel şeyler olacak. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve herkese bol kazançlar diliyorum.